Selam herkes. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'a devam ediyorum. Ee, Stumble Guys gelir. Çok istenirse. Hep böyle diyorum zaten. Çünkü Stumble Guys gerçekten kolay bir oyun. Yani kolay dediğimle bakmayın yani. O video çekerken kolaylaştırıyor. Yani başka çünkü video konusu pek bulamıyorum. O yüzden hep bunu çekmek zorunda kalıyorum. Aslında hep çekmiyorum. Aslında çekiyorum. Neyse, çok önemli değil. Stumble Guys'a devam etmek istiyorum. Aslında eğlenceli bir oyun. Hem oynuyorum hem konuşuyorum. Siz de bunu izliyorsunuz ve sıkılmıyorsunuzdur diye umut ediyorum. Bu kadar. Ee, şimdi Minecraft videosu gelecek. Ne zaman gelir bilmiyorum. Minecraft seriye devam edeceğim. Roblox Festival Tycoon üçüncü bölüm veya dördüncü bölümde final yapacağım. Bu kadar. Ee, aslında erken video çekecektim. üç gibi falan çekeceğim. Şu an saat altı olacak. Çok az kaldı. O yüzden biraz geç çekiyorum. Yani altı olacak demeyeyim de yani. Şu anda beş buçuk değil, böyle beş buçuk. Ya boş, anlamışsınızdır. Hiç şey yapamam. Hiç sevmediğim oyun geldi. Gerçekten hiç sevmiyorum bu oyunu. Bu oyuna hiç gerek yok zaten. O kadar boş ki oyun. Abi nasıl? Hop git şöyle adamı vur. Ya niye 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 düşmüyorsun? Söylesene. Tamam, o da düştü. Tamam, benimki daha yok. Okey okey. Şu an kazanıyoruz. Yani şu anlık. Vur. Ağzına sıçayım, kendi adamlarıma vurdum. Hop. Ne oluyor öyle? Sen nereye gidiyorsun? Ne? Söyle bakayım nereye gidiyorsun? Yanlış yerdesin. Adam kurtuldu mu diye baktım da kurtulamamış. Şurayı alalım. Adamlar önde şu an. Sen Çok iyi. Helal. Çok iyi oynadı adam. Sen git. Çok iyi. Tamam. O o top gibi sektirin akıyor. Ya bir git ya. Of. Kazanmamızın imkanı yok ki. Al işte.
Evet düştü, tamam. Bizimkiler mal mal. Bizimkiler harbi mal. Ya bir dur. Ya! Salaklar bizim adam. Salak, çok bağırdım. Aa. Ana. Ya. Neden? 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 Bir oyuna daha girelim. Reklam bir saniye. Reklam çıktı. Devam. Ee, ne gelecek? Bakayım. Aa güzel. Tamam. Zaten bir şey çıkmayacak. İnşallah otuz win olurum. Şu an yirmi dokuz winim. Ama e, şu ana kadar Stumble Guys çektim. Hiçbirinde birinci olamadım. Çünkü hep şans oluyor galiba, bilmiyorum. Ama bir gün olacak o. Ne zaman olur bilmiyorum ama videoda çekeceğim. İnşallah. Hop hemen gidelim. Of, kasıyor ya. Kasması çok iyi değil mi? Ya kasması çok iyi değil mi demedim bu arada. Ben de öyle biraz duydum ama. Hem söylüyorum hem söylediğimi başka bir şey anlıyorum. Çok iyi. Neyi iyi bilmiyorum ama. Ya of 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 of. Bugün ne bu ya? Cenabetim ya bugün. Ben her gün cenabetim bu arada. Şaka şaka. Bugünlük. Hem kasıyor. Abi bu ne biçim bir oyun? Lan hadi yürü yürü, nereye? Tamam hadi buradan gidelim. Ya öf. Böyle çok iyi bir oyun. Neyse ya, biz son çarkı çevirelim. Belki güzel bir şey çıkar. Başım ağrıdı. Bir saniye. Kapı çaldı. Oynayamadım. Devam. Nasıl olsa zaten kutu açacaktım. O yüzden çok şey oynamak da istemedim. Kutu açalım hemen. Sıkıldım ya. Harbi sıkıldım. Çok canım sıkıldı. Niye bilmiyorum ama. Evde boş boş oturuyorum zaten. Boş boş değil aslında. Hem ödev yapıyorum falan ama olsun. He. Açıyorum. Açtım bile. Hadi bakalım ne çıkacak. Ve ya o bu ne? Bende var yo yo yok muydu? Oha. Bende var diye biliyorum. Neyse o zaman son olsun. Son. Gerçekten son olacak İnşallah. Uf.
Hadi. Yarın yine okul var ya. Of. Hiç gitmek istemiyorum. Neyse. Böyle bir harita geldi. Tamam. Hemen oynuyorum. Hop. Çok iyi. Sinir krizi geçirdim ya şeyde. Oh, dur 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 dur. Böyle tamam. Neden zıplamıyorsun? Neden? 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 Düşeceğim yerden yere bilmem. Tamam, devam. Uf, çok iyiydi. Gerçekten iyiydi. Aa, ne oldu? Ne yaptım ben? Bak, hata yaptım diye böyle şeyler oluyor. Ayıp. Ya zıplamıyor, zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor ya. Böyle oyunun çok güzel hatırına. Hop geçtim. İyi. Tamam. Uf, yoruldum. Niye bilmiyorum ya. Neyse. Tamam, hadi hadi hadi. İnsan sahipsiz kalır ya. Hangi harita çıkacak bakalım. Allah belasını versin böyle haritanın. Al. Ben de trolle bana. Bu haritayı bana vermekten sıkılmadı. Ben de oynamaktan sıkılmadım. Aslında sıkıldım. Al lan. Ben de öldüm ama adam da ölsün, bana ne? İyi. Önemli olan şerefsizlik. Al. Hak etti. Ne yaptı bilmiyorum ama yine de hak etmiş oldu. Al sen de al. Atamadım. Hop hop. Hop. Ben düşmeyeyim. Oy, son anda kurtardım. Dur. Tamam. Hep senin suçun. Adama vuracaktım, kendime vurdum. Yürü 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 yürü. Hop. Oha! Mermi havada duruyor. Neyse. Adam merminin üstüne mi çıktı, bana mı öyle geldi? Dur deneyeceğim. Bakayım hala duruyor mu? Gitmiş lan.
Oh dur. Atma. İşte kas masa. Niye? Ah, ah, ah. E, çok iyi. Ah! Ah! Kaç dakika olmuş? on dakika. O zaman videonun daha sonuna burada gelelim. Çünkü çok sıkıldım. Allah. Allah. Trolleyeceğim lan. Bir saniye bir saniye. Git lan git. Lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? İnşallah video telif yemez. Hop. Al işte. Ya ama. Neyse videonun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Stumble Guys isterseniz çekerim. Minecraft hayatta kalma videosu gelecek ve e, Roblox videosu gelir. Umut ediyorum. Neyse videonun daha sonuna gelmeyelim. Bir saniye, ben kazandım mı? Ben kazanmışım. E, o zaman oynayak lan. Ne güzel işte beleş. Ben kazandığımı görmedim. Adamları ne güzel trollüyorum. Bir de birinci oluyormuşum. Oo nasıl olayım yani şu anda? Bence olamayacağım. Yani içimden bir ses doğdu. Hem kasıyor şu an zaten. Of. Ama deneyeceğim birinci olmayı. E, denesem de olmayacak. Arasan da beni çok kez. Of! Tamam. Neyse. Sağ ol. O zaman videonun daha sonuna gelelim. Minecraft videosu hayatta kalma gelecek zaten demiştim. Roblox'ta gelir. O zaman videonun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bye bye.